Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in, Fenerbahçe'nin yeni başkanı Sadettin Saran'ı telefonla aradığı öğrenildi. Tebrikler peş peşe geldi. Öte yandan Türkiye Futbol Federasyonu, T F F, Türkiye Basketbol Federasyonu, T B F ve Kulüpler Birliği Vakfı, Fenerbahçe Olağanüstü Seçimli Genel Kurulu'nda başkanlığa seçilen Sadettin Saran'ı yayımladıkları mesajlarla tebrik etti. T F F'den paylaşılan tebrik mesajında, Fenerbahçe Spor Kulübü'nde bugün yapılan olağanüstü seçimli genel kurul toplantısının ardından başkanlığa seçilen Sayın S. Sadettin Saran'ı ve yönetim kurulunu tebrik eder, yönetim dönemlerinde başarılar dileriz İfadeleri kullanıldı. Kulüpler Birliği'nden yapılan paylaşımda ise, Fenerbahçe Spor Kulübü Olağanüstü Genel Kurulu'nda başkanlığa seçilen Sayın S. Sadettin Saran ve yönetim kurulunu tebrik eder, başarılar dileriz. Eski Başkan Sayın Ali Y. Koç'a Türk futboluna katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Görüşlerine yer verildi.